Selamlar herkese. Hoş gelmektesiniz. Umuyorum güzel bir sabah olur bizim için. Bu arada YouTube'dan ilk defa canlı yayın yapıyorum. O yüzden e, şu an buranın biraz acemisiyim. E, henüz çözmeye çalışıyorum. E, kişi sayısını da göremiyorum ama e, bir şekilde buradan e, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Zaten Instagram'da malum ülkenin hali, gene bir e, kısıtlama söz konusu. O yüzden canlı yayını Instagram üzerinden yapamıyorum ama e, burada sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi önce bir bunun ben bir linkini e, Twitter'dan da bir e, paylaşayım arkadaşlar ki görmeyen varsa gelsin. üç sıfır kazanacağız. Yorumları da burada okuyabiliyormuşum. E, güzelmiş. Normalde ben e, YouTube'daki canlı yayınları izlerken bu yorumlar kısmını izleyici olarak kapatıyorum tabii ama e, burada okuyabilmek güzel. Şimdi kazanabilir miyiz bu maçı? Hızlıca maçı bir e, konuşmaya başlayalım. E, tabii ki kazanabiliriz. Yani biz İtalya'yla, yani aramızda ufak bir e, fark var bence. Doğruyu söylemek gerekirse güncel performans açısından. Ama biz İtalya ile denk bir e, güce sahibiz. Denk bir takımlarız. O yüzden bu iki takım arasında oynanacak herhangi bir maç e, iki taraf lehine de aleyhine de E, üç ikiye gidebilir. E, bu üç sıfır da bitebilir. Yani bugünkü maçtan gelecek hiçbir sonuç beni şaşırtmaz. üç sıfır İtalya alabilir. üç sıfır biz alabiliriz ve biz üç iki'de oynayabiliriz. Ama benim bugünkü beklentim, e, yani şöyle söyleyeyim, bir şekilde umutsuz gibi olacağım ama sanki bugün İtalya alacak gibi geliyor bana. Yani İtalya bugün üç bir e, kazanacak gibi hissediyorum. İlk e, iki maçlardaki performansı göz önünde bulundurarak söylüyorum bunları. E, yani iki takımın da Hollanda'ya ve Dominik'e karşı olan mücadelesini gördük, performanslarını gördük. E, o yüzden e, öyle bir tahminde bulunayım ama bu sadece bir tahmin, temenni değil. Temenni ile tahmini <laughs> karıştırmayın. Tabii ki kızlar kazansın istiyorum ve tabii ki gruptan birinci çıkalım istiyorum ama e, her zaman temenniler e, gerçekleşmiyor ne yazık ki. Şimdi bugün kesinlikle ve kesinlikle bence Ebrar'la başlamamız lazım. Yani smaçör pozisyonunda, smaçör rotasyonunda nasıl bir ilk altımız olmalı dersek Ebrar'la başlamamız lazım. Çünkü e, İtalya nadir yumuşak karnı olan e, ülkelerden bir tanesi. Yani her ülkenin zaafları vardır, yumuşak karınları vardır e, ve İtalya'da bunlar bir miktar az. Yani çünkü e, yerine hemen e, doldurabiliyor. Yani alternatif çok, kadro geniş. Bu tarz bir aksaklıkları hemen e, oyuncu değişiklikleriyle giderebiliyor. Bu anlamda niye Ebrar diyorum? E, İtalya'nın en yumuşak karınlarından bir tanesi pasör Orro'nun üzerinden oynama ihtimalimiz. Yani Orro uzun boylu bir pasör değil ama kısa boylu da bir pasör değil. bir seksen civarında bizim Cansu gibi bir pasör. O yüzden Orro'nun üzerinden oynamak, İtalya blokta çok yüksek bir takım. Bakın çok yüksek bir takımdan bahsediyorum. Çünkü Sila her ne kadar çok yüksek bir oyuncu olmasa bile sıçrama kabiliyeti o kadar fazla ki ağır çekimlerde görürsünüz Sila'nın vurduğu toplar da blok üstü genelde ve blokta da oldukça yüksek. Egonu zaten çok yüksek. Ortaları zaten çok yüksek. Ee, diğer köşede bir Bosetti ya da işte Giovannini kimle oynayacak bilmiyoruz. Ee, o orası biraz düşük ee, ve de e, şey ama onlar genelde dört numarada olduğu için onlar onlar Vargas'a avantaj sağlayacak. Yani biz onlar dört numarada blok tutacakları için Vargas'ın hücum turunda bir avantaj sağlayacağız. Ama biz Ebrar'la e, blok üstü hücum için Orro'dan avantaj sağlayacağız. Çünkü Ebrar'ı dört oynatacağız ve Orro'nun ikideki olan e, pozisyonunda eşleşmesini sağlayacağız. Burada kritik olan şey, eğer Ebrar'la, bence Ebrar'la başlamalı ama eğer Ebrar'la başlamayacaksa, e, Hande ile başlayacaksa, yani diğer maçta olduğu gibi Hande İlkin veya Hande Meliha gibi yapacaksa bari, bari Hande'yi e, Orro ile eşleştirmemiz lazım. Yani Orro'nun Blokta pasörün üzerine o koridoru oldukça etkili bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Çünkü çapraza döneceğimiz her e, pozisyonda çaprazda ya Far ya Danesi olacak ve Far da Danesi de biliyorsunuz hem çok hızlılar hem çok yüksekler hem kollarını çok iyi içeriye sokuyorlar. O yüzden bizim bugün e, hücumda biraz daha paralel üzerinden gitmemiz. Bunu da e, paralelde e, üzerinden gidebileceğimiz oyuncular Hande paralele iyi dönebiliyor. Ebrar'ın zaten blok üstünden hücum etmesi çok daha kolay. O yüzden e, Ebrar ve e, Hande ile başlardım diye düşünüyorum ilk altıya bugün. Yani bir köşede Ebrar, bir köşede Hande. Şimdi önce yine sıralamada şey gidelim. E, servisle başlıyoruz. Şimdi dün akşam bir video attım. Bir kısmınız izledi, bir kısmınız izlemedi. İzleyen sayısından görüyorum. Ee, o, o videoyu lütfen maçtan sonra da izleyin. O video temel bir video. Bundan sonra anlatacağım bir sürü maç taktiğinde işinize yarayacaktır. Öğrenmek lazım orayı. Onu kenara koyuyorum. Şimdi orada diyorum ki pasör çaprazı çok etkili ise karşı rakipte, yani bu bir işte Egonu'ysa, bu bir Boşkoviç'se, Vargas'sa, Haak'sa, yani onlar da aynı şekilde servisi bence bize bire atmaları lazım. Ee, bizim de servisi onlara bire atmamız lazım. Oyuncumuzun beşte pozisyon alıp beşten bire servis atmamız, atması lazım. Bunun niye böyle olması gerektiğini videoda detaylı anlattım. Çok üzerinden geçmiyorum ama temel mantık şu. E, Egonu'yu mümkün mertebe oyuna e, girmesini engellemek. Çünkü Egonu çok yüksek bir e, yüzdeyle hücum ediyor ve çok fazla sayı alıyor. Takımı da sırtlıyor. O yüzden Egonu'yu oyuna sokmamak için bizim servisleri bir numaraya atmamız lazım. Zaten beşe, yani beşe atmamak şöyle gerekli. E, zaten Bosetti'de, Giovannini'de, yani hani servis karşılamada aksamayan oyuncular. Bence Sila'da e, servis karşılamada aksamayan bir oyuncu. Biz önce e, Egonu'nun topla buluşmasını engellemeye çalışabiliriz. Bu birinci taktik. İkinci taktik de aslında Sila'ya da atabiliriz. Yani beşe de atabiliriz. Maçın bir yerinde bu taktikler, bu arada illa bire servis taktiğiyle sahaya çıktık. İlk sette attık. Baktık ki işe yaramıyor çünkü Egonu'yu altıya döndürüyorlar, gene hücuma giriyorlar, öyle ya da böyle yapıyorlar. O zaman veya Egonu'yu durdurduk ama bu sefer Sila çok e, etkili oynuyor. O zaman taktiği ikinci sette değiştirip Sila'ya atabiliriz. Yani burada iki taktik olabilir. Ya kişiye atmak, gene dünkü videoda anlattım. Kişiye atmak, kişiye atacaksak mutlaka Sila'ya atmak. Orada da alamayacağından, çok kötü olduğundan değil, Sila'nın hücuma girmesini engellemek. Ya da bölgeye atmak, bir numaraya atmak, Egonu'nun hücuma girmesini engellemek. Bu, bu iki konu servis için çok elzem konular.
Döndüm, onlar servis attılar. Geleceğiz bloğa. Blokta neler yapacağız? İşte burası oldukça kritik. Bence bugün mutlaka Zehra ve Eda ile oynamamız lazım. Aslı'nın kısa kalma ihtimali oldukça yüksek bu maçta. Ee, Zehra ile oynamamız gerekiyor ve Zehra'nın da iyi oynaması gerekiyor. Şimdi orta oyuncularımızın birincisi ilk çok bugün işleri zor. Neden zor? Danesi de Far da ortadan çok etkili. Yani orta oyuncunun birinci vazifesi zaten karşı filede ilk bekleyeceği şey orta. Yani Zehra ile Far eşleşti diyelim ki. İkisi de birbirini bekleyecek bu arada. İkisinin de amacı, hocaları diyecek ki Far'a bir tane top vurdurma, Zehra'ya bir tane top vurdurma. Orayı kes. Onların arasında birebir düelloda bir şeyler dönecek. Aynı şey Danesi ile Eda arasında da olacak. Yani Eda'yı tabii ki durdurmak isteyecekler. Ee, Zehra'yı tabii ki durdurmak isteyecekler. Burada orta oyuncuların birebir eşleşmesi e, mühim. Normalde ben hep ilk çıktıkları dönemden beri biraz Far e, sakatlıklar yaşadı üst üste üst üste. Aslında Zehra ile yaşıtlar bildiğim kadarıyla ya da aralarında belki bir yaş vardır. Benzer bir dönemde parladılar. Sonra Far çok kötü sakatlandı. Yaklaşık bir buçuk sezon oynayamadı. Zehra orada parladı ve dünyada gerçekten bir star gibi adını duyurdu. Şimdi Zehra biraz düştü. Şimdi Far iyileşti. Yani Far'la Zehra'yı ben birbirine hem çok benzetiyorum hem kalite olarak çok eşdeğer görüyorum. Yani ikisi de çok iyi ortalar, çok yüksek ortalar, çok sert hücum ediyorlar. Blokta çok solid ortalar. O yüzden Far ve Zehra'nın eşleşmesi bana her zaman keyif vermiş. O ikinin birebir karşılıklı düellosu e, bence oldukça önemli. Bugün tabii biraz Far'ın kazanma ihtimali yüksek. Çünkü Zehra sakatlıktan yeni çıktı. Far da şu an e, işte formunun zirvesinde. Zamanda da Zehra kazanıyordu. Çünkü Far sakatlıktan geliyordu vesaire. O yüzden bugün orada bir biraz bir dezavantajımız orta oyuncular nezdinde var gibi hissediyorum. Yani Danesi ve Far, Eda ve Zehra sanki İtalya biraz ağır basıyor. Bu da gene söylüyorum güncel form durumları ve sakatlık durumları sebebiyle. Yoksa genel overall bir değerlendirme yapmıyorum. Onu da söyleyeyim. Orta oyuncularımız ne yapacak? Orta oyuncularımız önce ortaları tutmaya çalışacak. Yani Far ve e, Danesi'ye çok fazla top vurdurmamak lazım. Onları bir kesmek lazım. Çünkü Orro da bir şekilde ortada oynamayı seven bir pasör. Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi Egonu ve Boş, e, Egonu ve Vargas bu maçın sonucunu belirleyen isimler olmayacaklar. Yani ikisi de muhteşem oyuncular, ikisi de yaklaşık otuz sayı alacaklar ama maçın sonucunu bunlar belirlemeyecek. Gene söylüyorum, bu oyuncular birbirlerini nötralize edecekler. Yani çıkacak Egonu otuz sayı alacak, çıkacak Vargas otuz bir sayı alacak ya da otuz iki sayı alacak. Kafa kafaya bu oyuncular Birbirlerini nötralize edecekler. Maçın sonucunu bence bir köşe smaçörlerin performansı belirleyecek. Yani maçı kazandıran taraf köşe smaçörleri iyi olan kazanacak. Yani Sylla ve Bosetti mi kazandıracak yoksa Ebrar ve e, Hande mi ya da bizim köşelerimiz kazandıracak? Aradaki fark burada ortaya çıkacak. E, burada da Sylla, yani son maçta İtalya'nın izlediğim son maçında Sylla e, Antropova oynadı orada üstelik. Egonu oynamadı. E, ama bugün Egonu oynayacaktır. E, Sylla çok iyi oynuyor. Yani e, şimdi Syla'ya bakıyorsunuz, e, yüzde, işte o gün e, şey on bir gibi bir e, sayıya ulaşmış. E, on bir ile oynayan, on bir sayıyla oynayan oyuncuyu mu övüyorsun? Şimdi her şey sayı değil, her şey rakam değil. E, gidin F I V B'nin sitesinde e, efficiency diye bir, bir, bir şey var. Efficiency. Bu aslında son yıllarda ortaya çıktı. beş altı yıldır. Eskiden hücumcuların biz ayrı ayrı sadece hücum yüzdelerini bir görürdük. Hücum yüzdesini değerlendirdik ve manşet yüzdesini değerlendirdik. Şimdi efficiency diye bir şey çıktı. Bu efficiency'ye ne yapıyorlar biliyor musunuz? Oyuncunun bu hücum yüzdesi, e, manşet yüzdesini de alıyorlar. Üzerine hataları varsa düşüyorlar, servis kaçırdıysa düşüyorlar, kaç servis attı, kaç ace attı, kaçını kaçırdı, fileye değdi vesaire. Tüm hatalarıyla birlikte ortalama böyle bir değer e, ortaya çıkarıyorlar. Bizim mesela son maçta e, smaçörlerimizin efficiency'leri yaklaşık böyle beş on falan gibiyken, artı beş artı on arasıyken Syla'nın efficiency'si on bir sayı aldığı halde efficiency yüzde otuzlarda. Yani oldukça efficient, yani etkili oynuyor demek. Yani illa aldığı sayı bazında değil. Bu arada yani bunu çıplak gözle de çok net görüyorsunuz. Yani bir manşette çok iyi getiriyor ve savunmayı çok iyi topluyor. Yani bir tam böyle bir all round dediğimiz e, yani komple smaçör gibi oynuyor. Yani bir power smaçör gibi bloğun üzerinden hücum ediyor. O gün gerçekten bloğun acayip üzerinden hücumlar etti. İki, e, iyi, çok iyi defans yapıyor. Defanstan çok iyi toplar çıkarıyor. O yüzden Sylla etkili bir isim. Ve bizim burada asıl taktiğimizin, yani Egonu'yu Egonu'yla ben olsam çok ilgilenmem. Çünkü Egonu'yu durdurmaya çalıştıkça iş sarpa saracak. Ben olsam burada bırak Egonu vursun. Egonu vursun, e, alsın sayısını. otuz alsın, otuz beş alsın, yetmeyecek. İtalya yetmeyecek. Tıpkı bizde Vargas'ın olduğu gibi. Vargas da vuracak, Vargas da alacak. Vargas'ınki de yetmeyecek. Yani ben bunları biraz e, bırakırım. Burada fark yaratacak ben olsam e, blokçulara konsantrasyon olarak şunu söylerim antrenör olsam. Ortayı bir tut. Yani Far'ı ve Danesi'yi bir tut.
Ve hemen dörde gitmekte odaklan. Yani Egonu'ya biraz geç kalabilirsin. Yapacak bir şey yok. Çünkü Egonu'ya tam blok kursan da, tam defansta yapsan da o gene alacaksa sayısını alacak yani. Alıyor gerçekten. Hani bazen çaresiz kalabiliyorsun. Vargas için de geçerli bu. Ama Sila'yı ve Bosetti'yi, Bosetti'nin oynayacağını varsayarak söylüyorum ya da Giovannini neyse, onları durdurmak daha kolay. O yüzden ben olsam bütün konsantrasyonu Sila'yı durdurmak. Çünkü Egonu yetmeyecek diyoruz. E ona birinin destek çıkması lazım. Destek çıkabilecek en önemli isim Sila. Sila'yı durdurmamız. Sila'ya bir tane bile top vurdurmazsak biz, e, hücum yüzdesini düşürürsek, e, Sila'nın performansını aşağıya çekersek maç bize doğru e, döner. E, o yüzden e, Egonu'ya konsantrasyonumuzun vereceğimiz konsantrasyon, yani Egonu'yu da boş bırakalım, geleni geçene vursun demiyorum. Tabii ki ona bir gideceğiz, ona bir el, el, el tutacağız, el göstereceğiz ama hani konsantrasyonumuzun daha çok e, dört numaralar ve ortalar üzerine olması gerektiğini söyleyeceğim. Sö- söylemem lazım. Sonra top bize geldi. Biz nasıl hücum edeceğiz? Aynı mantık. Onlar nasıl bizim ortalarımızdan korkuyorlarsa, biz onların ortalarından çekiniyorsak onlar da bizim ortalarımızdan çekiniyorlar. O yüzden bizim çok hızlı bir şekilde ortayı devreye sokmamız lazım. Yani çok iyi blokçular var karşımızda. Eğer oyun sete dönerse, oyun sete dönerse demek ne demek? Oyun aslında e, köşelere yığılırsa, yani e, dörde ikiye dönerse, ortayı devreye sokamazsak çok fazla blok yeriz. Yani çok fazla blok yeriz. Hande de yer, Ebrar da yer, Vargas'ı da durdururlar. Bizim burada yapmamız gereken şey maçın ilk başından beri Eda ve Zehra'yı çok aktif bir şekilde hücumda oyuna sokmak. Bizim güçlü yanlarımız bu. Unutmayalım. Yani biz hele de Ebrar'la başlamayacaksa, Ebrar'ı ikili değişiklikle oyuna gene sokmak isteyecekse, köşede yoksa, yani biz Hande ve İlkin'le başlayacaksak, e, burada veya Hande ve Derya'yla başlayacaksak, Hande Meliha, Ebrar hariç kimle başlayacaksak, burada Vargas'ın yanına ne yazık ki ben hep sezon başından beri ne diyorum? İki kule, iki kule, iki kule. Şu an kulelerimizden birini hoca oynatmıyorsa burada e, ne yazık ki Vargas'a Sila'nın destek çıktığı, Egonu'ya destek çıktığı gibi bizim burada ortalarımız devreye çıkıyor. Yani Vargas'tan sonra en çok sayı alan isimler Eda ve Zehra oluyor. Eski düzenimizi hatırlayın. Yani Ebrar'ın çapraz oynadığı düzeni hatırlayın. O yüzden bizim orta oyuncular kuvvetli yanımız. Hatta smaçörlerden daha kuvvetli yanımız. Ee, Ebrar'ı yedek olduğunu varsayarak söylüyorum. O yüzden e, orta oyuncuların e, çok aktif bir şekilde maçın içinde olması lazım. Bunun için de tabii ki gene hep zincir, domino etkisi, e, manşetin iyi gelmesi lazım. Bu arada Ebrar'ı galiba yorumlardan gördüğüm kadarıyla ilk altıda Ebrar yok. Tahmin ettiğim gibi yani ikili değişiklikle yapmak istiyor. Ee, ama e, bence şu an hata yapıyoruz. Yani Ebrar'ı bu böyle bir İtalya'yı kazanmak için e, Ebrar'ı gerçekten e, kullanmamız lazım ve dört numaradan kullanmamız lazım. Çünkü gene senin Ebrar'ı değişik, ikili değişiklikle soktuğun avantaj sağladığın şeyde adam da onu Antropova ile yapıyor. Yani gene nötralize olacak. Bak Egon'un Egon'uyla nötralize oldu. Antropovan Ebrar'ınla sen nötralize ettin. Burada iş kalacak senin orta oyuncularına ve köşe smaçörlerine ve libero'nun yaptığı defansa. Buralarda ne yazık ki yani bunlar gidince İtalya daha ağır basar. Orada bizim Türkiye'yi avantajlı pozisyona getireceğimiz şey, Sila'nın önüne çıkarabileceğimiz, ondan daha iyi bir performans çekebileceğimiz isim Ebrar. Bence Ebrar'ın dört oynaması lazımdı. O yüzden ee, burada gene ben bir e, sıkıntı görüyorum. Şimdi e, Hande ve İlkin'le başlıyorsak o zaman muh, mümkünse mümkünse Hande'yi Orro ile eşleştirmek lazım. Çünkü Hande paralele e, daha iyi dönebiliyor. Paralele dönme konusunda daha deneyimli. O yüzden Orro'nun üzerinden veya Orro'nun ellerinden sayıya gitmemiz lazım. Bir de ilk iki maçta, yani ne Dominik maçında ne Hollanda maçında bir kez olsun şu elleri kullanmadık. Yani block out çok önemli. Yani servisi, yani hücuma gelen oyuncunun bu elleri kullanması lazım. Rakibin ellerini. Biz tuhaf bir şekilde, hiç daha önce görmediğim bir şekilde ve çok tuhaf gerçekten, hücuma gelen gözünü kapatıyor. Top ne gelirse vuruyor ya. Yani ne gelirse vuruyor. Bir, her topa böyle vurulmaz. Her topa zaten vurulmaz. Her topa aynı şekilde de vurulmaz. Yani kiminde blok out'u kullanırsın, kiminde paralele dönersin, kiminde blok üstü hücum edersin, kiminde keskin çaprazı. Yani her topa biz çok aynı hücumu yapıyoruz. Özellikle köşe smaçörler. İlkinde, Hande'de. Bu durumda yani blok yeme ihtimalleri çok yüksek. Yani orta oyuncuları yüksek. Far'ın da Danesi'nin de onlar o kadar yüksek ki e, ellerini kullanma ihtimalimiz çok kolay. Orro'nun e, blokta kolunu kullanmamız çok daha olası. Yani hücumda daha akıllı oynamaya ihtiyacımız var. Eğer İtalya ile fizik ve güç e, iddiasına girersek orada biz yenilebiliriz. Çünkü e, fizik olarak da güç olarak da kafa kafayayız. E, onlar bence bizden bir tık daha hatta iyi olabilirler. O yüzden bizim daha akılcı bir e, voleybola ihtiyacımız var. Blokta mutlaka elleri kullanmamız lazım diye düşünüyorum. Ee, Evet, yani bir de Ebrar'ın, evet bu da güzel bir şey. İlkin kısa demiş ama Ebrar'la oynamanın şu avantajı da var olacaktı. dört numaradan oynamanın şu avantajı olacaktı. Egonu'nun karşısına Ebrar geleceği için Egonu'nun paralelden top öldürmesini kısmen engelleyeceğiz. Şu an İlkin'le diyelim ki Egonu eşleşti. Yani zaten Orro'yu, Orro'yla Hande'yi eşleştirirsek biz avantaj sağlayalım diye benzer bir avantaj. Onlarda da bu sefer e, Egonu'yla e, İlkin üzerinden olacak. Gerçi benzer bir avantaj bizim de Vargas'la e, Bosetti üzerinden var. E, ama o işte orada Sila'ya denk gelebiliriz. Sila gerçekten yüksek bir blokçu. E, o yüzden işler biraz karışacak. Ben e, Ebrar'ın e, dört numara olarak oyunda olması gerektiğini. Neyse böyle bir başlayalım. Baktık ki işler kötü gidiyor ve hücumda top öldürmekte zorlanıyoruz. O zaman mutlaka Ebrar'ı e, dört numaraya çekmek zorundayız. Aksi takdirde maçı kaybediyor olabiliriz diye vehmediyorum diyelim. Ee, özetle anlatacaklarım bu kadar aslında. Servisi söyledim. Hızlı topluyorum. Servisi bire atıyoruz. Blokta ortaları e, boş bırakmıyoruz. Far ve Danesi'yi ve e, dört numarada Sila'ya top vurdurmuyoruz. Konsantrasyonumuz Sila'ya, Sila'yı durdurmak üzerine olmalı. Hücum ederken bol bol her fırsatta ortadan hücum ediyoruz. Eda ve Zehra'yı aktif tutuyoruz. İlkin ve Hande'ye attığımız paslar kurşun, yatık, hızlı bir oyun. Yani topların çok yükselmemesi lazım. Hızlı bir oyun oynanması lazım. Ve Vargas'ın da zaten her zaman yaptığı şeyi yapmaya devam etmesini bekliyoruz. Yani otuz sayıları zaten iki maçta o altmış bir sayı buldu. İşte yine bir otuz sayıları bulması gerektiğini, Egonu'yu nötralize etmesi gerektiğini e, söyleyebilirim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Zaten saat dokuz elli, on dakika sonra maç başlayacak. Sizi daha fazla burada e, tutup e, maç öncesi hazırlığımı kaçırmayayım. Ben, benim de sizin de. E, o yüzden son birkaç tane eğer soru varsa. Bu arada burada YouTube'da ilk defa canlı yayın yapıyorum gerçekten. Daha verimli oldu mu sizler için? E, bana yorumlara yazarsanız e, ve bundan sonraki e, şeyleri de böyle yaparsak daha iyi olur diye e, düşüneceğim. Umuyorum e, yeterli miktarda bilgi aktarabilmişimdir sizlere. Maçtan sonra e, değerlendirme videosuyla tekrar e, burada olacağım. E, kızlara başarılar diliyorum. Umut ediyorum ki kazanacağız. Kazanmak önemli. Ama yani nasıl olsa gruptan çıktık. Buradan sonraki bu maç e, rakibimizi belirleyecek. E, o yüzden ne kadar yüksek bir e, gruptan önde çıkarsak rakibimiz o kadar da e, kolay olabilir çeyrek finalde. Biraz şans kısmet bu işler. E, o yüzden e, tabii biraz da moral motivasyon. Yani e, sonuçta İtalya'ya bugün kaybetsek dahi veya kazansak dahi yarı finalde ya da finalde tekrar İtalya ile karşılaşmayacağımızın bir garantisi yok. E, Tablonun diğer uçlarına gidip İtalya ile bir daha denk gelebiliriz. O yüzden moral motivasyon ve e, birbirine e, üstünlük kurma, mental üstünlük kurma açısından bu maçı kazanmak bence oldukça önemli. O yüzden varımızı yoğumuzu ortaya koyup nasıl olsa çıktık deyip yaymayalım. Varımızı yoğumuzu ortaya koyup e, kazanalım. Üstelik diğer gruplardaki e, rakiplerimize de bir gözdağı olabilir. Yani Türkiye'nin bu grupta İtalya'yı yenerek birinci çıkması. Çünkü İtalya bu turnuvanın gerçekten favorisi. Yani e, şu an, şu an zaten son V N L'i kazandılar. World Number One. E, dünya sıralamasında bir numaralılar ve bu turnuvanın gerçekten kağıt üstünde de oyun kalitesi anlamında da favorisi. O yüzden onları yenmemiz, e, çeyrek finalde gelebilecek Sırbistan, e, Brezilya, Amerika gibi rakiplere oldukça bir e, gözdağı vermek anlamına gelecek. Bu maç önemli. Kızlara başarılar diliyorum. Alacağımızı umut ediyorum. E, maç esnasında yine Twitter'dan yorumlarımla size e, durumu anlatmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.